zaman.
Tamam ya sen varsın.
Tamam, güzel. O zaman gel seninle beraber bir şarkı söyleyelim.
Şarkı mı?
Söylemiyor musun?
Sesim kötü İsmail.
Yaralıyım yaralı, senden ayrı kalanı çok zoruma gidiyor. Başkasının olanı. Yaralıyım yaralı, senden ayrı kalanı çok zoruma gidiyor. Başkasının olanı. Allah seni kahretsin, bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın, neler çektim, kader seni de kör etsin.
Ay.
Benim için hep sen vardın, bunu hep senden, senden duyardım.
Bu hep.
İki gözüm kör olsun, nasıl sana inandım. Görsem seni bir gün başka biriyle, isterim canımı alsın ya Rabbim falan filan. Evet Ferda Can, kendine çok çok iyi bak demeden önce istersen seninle bir evet hayır yarışması yapalım desem donar mı acaba bağlantımız?
Hı. Ya yapmasak
Bence de, çünkü donacak sanki yayınımız.
yok yok dolmaktan ziyade ben seninle konuşmayı istiyorum ama yarışmaya girmek, katılmak istemiyorum.
<laughs> Tamam.
Normal.
Peki o zaman söylemek istediğini söyleyebilirsin, e, sormak istediğini sorabilirsin.
Normal. Hı.
Şimdi sıra sende. Ben çok şarkı söyledim çünkü.
Teşekkür ederim. Ya ben neden seni bu kadar çok seviyorum? Hadi bunun cevabını alayım. Seni seni, seni love you.
Ha beni, beni I love you.
Neden?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok çok sevdiğin için mutlu oldum.
Ne- nereden takip ediyorum biliyor musun?
Hı hı.
Dünyanın öbür ucu.
Dünyanın öbür ucunda. Aa, ne kadar güzel. Burada da takip ediyorsun o zaman demek. TikTok'ta, Instagram'da da takip ediyorsun. Güzel.
Herhalde.
Peki Türkiye'den hangi ilde kalıyorsun? Sen nerelisiniz?
Nereliyim?
Rizeli mi?
Şöyle bakınca nereli bir havası var?
Karadeniz olabilir mi?
Karadeniz. Burunda. <laughs> Burundan mı Karadeniz? <laughs>
Vallahi burnumdan değil de e, baş şey e,
Ha, artık.
aynen.
Ya arkadaş verdi, hoşuma gitti, ben de takıyorum.
Burnunda ne var? Burnun da güzel.
Ama biraz kaza yaptım. Sonra öyle kaldı.
Bir şey diyeceğim ben e, burun deyince e, geçmiş olsun bu arada. Ben bayanlara, ben bayanlara, kadınlara e, şurada bazı kemik oluyor ya, bu kemik.
Teşekkür ederim.
Bu olduğu zaman benim çok hoşuma gidiyor. Yani ben çok beğeniyorum.
Ya.
Kadınlarda nedense yakıştırıyorum. Kadınların yüzde doksan dokuzu şu kemikten rahatsız oluyor. Ve estetik yaptırıyorlar. Ana ben kafayı yiyorum. Çünkü isim vermeyeyim. Sanatçı, bazı sanatçılarda da öyle. Ee, şu kemiklerini yaptırıyor, artık o eski çekiciliği gidiyor.
Hı hı.
Hani çünkü herkesin bir çekiciliği var.
Tabii.
Hani burun büyük olabilir ya da şu kemik olabilir. Ama onu yaptırdıktan sonra o çekicilik yok oluyor, gidiyor yani. Çünkü her şey birbirine orantılı.
Katılıyorum.
Senin kaşın gözün demek ki e, yani burun, dudaklar.
Burnuna
Bir de şöyle bir şey var. Bunu e, dünyanın en iyi e, photoshopçusu alıyor. Dünyanın en yakışıklı erkeklerini bir araya getiriyor. İşte birinin saçlarını alıyor, birinin burnunu alıyor, birinin gözünü alıyor, birinin kaşını alıyor. Hepsini böyle bir e, şey hale getiriyor. Yani bir, bir yüz haline getiriyor. İnanır mısın? Ortaya tipsiz biri çıkıyor.
kesinlikle katılıyorum size.
Yani,
Ben de bir düşündüm. Sonra dedim ki böyle
mesela benim, ben bir defa doktora gittiğimde bana ne dediler biliyor musun? Doktor hani şimdi burun ameliyatı yapan bana ne demez? İsmail Bey diyor, sizin de diyor burnunuzu güzel yapabiliriz falan. Ondan sonra aldı benim fotoğrafımı çekmiş. Yan tarafta böyle bir photoshop yapmış böyle. Bakın böyle görünebilir. Ben de şimdi adam bozmak istemedim. Ya dedim yok, ben dedim memnunum. Şu kemiği aldırmaya çalışıyor şunu.
hı.
Görünüyor mu şu an? Bakamıyorum oraya ama.
Ya, ya kurban olsam <laughs> ne güzel.
<laughs> Ben onu ben bilmiyorum yani.
Ne
Hani kadınlara da o yüzden kadınlarda da burun e, estetiği yaptıranlar var.
kadar.
Maalesef yaptırmazlarsa daha güzel olur yani.
Yani bana diyorsunuz ki yapma, böyle daha iyisin.
Vallahi yapma yani, yapma. Vallahi bence yapma.
Yapıyorsun ya, ya gel, yaklaş yapacağım.
Ha ama eğer tabii ki e, kaza geçirdiysen veya nefes alamıyorsan o ayrı bir şey tabii ki.
Ay yok, pek bir sorun yok. Sadece güzellik açısından belki.
Hı.
Aa, tamam. Bir defasında da ben e, bir doktora gittim. E, burnumun içine baktı. Diyor ki senin burnun burası biraz e, ooo, falan filan yaptı böyle. Dedi eğik dedi. Bu dedi hemen ameliyat olman lazım dedi böyle. E, randevu aldık.
Bir korku
Yemin ediyorum gitmedim biliyor musun? Gitmedim. Sonra Türkiye'ye gittim.
yaptınız.
Türkiye'de bir doktora gösterdim. Doktor da baktı. Evet dedi, içeride dedi bir eğik var dedi. Ama bu dıştan pek belli olmuyor dedi. Peki dedim ameliyat olmam gerekiyor mu? Çünkü Almanya'da yine bir Türk doktoru dedi ki ileride çok büyük ağrı yapar dedi. on sene sonra falan.
Ay Allah korusun.
Türkiye'deki doktor da dedi ki yaparsa olursun dedi. Şimdi niye yaptırıyorsun ki dedi. Bak kaç sene geçti biliyor musun?
Ay.
Yaşım on beş on altı. Kaç sene geçti? Bu arada yaşımı da vermiş oluyorum. Bakalım. yirmi beş, otuz beş, yirmi üç, yirmi kaç sene oluyor?
Yaklaşık
yirmi sekiz sene. yirmi sekiz sene geçti. Ya böyle.
yirmi. Şu an biraz
Bunu da bu arada söylemiş oldum.
burnunuzdan bir rahatsızlık var mı?
Efendim?
Burnundan bir rahatsızlık yaşıyor musun şu an?
Yok, şu anda şükür yok. Ya çok az bazen böyle, e, bazen bu taraf biraz daha açık hissediyorum. Bazen burası, yani daha doğrusu biraz kapalı hissediyorum ama o da böyle çok nadir. O da nezle olduğum zaman, ama yoksa öyle bir problem yok. Onu da ben ne zaman takla atıyordum böyle eskiden arka arkaya böyle.
Hı.
Bir defasında ayağım kaydı. Şu diz kapağım buraya nasıl geldiyse anlamadım. Diz kapağı.
Çok fazla, peki şöyle çok fazla üşüyor musunuz?
Yok.
E, iyi o zaman.
Yok, hiçbir problem yok. Hani o, o nezle olayla ne, ne biliyor musun? Hani biliyorum ya, odur budur hep öyle onu fark ediyorum.
Aha.
Yoksa doktor söylemese hiç onu bile fark etmiyordum belki.
Zaten bir de hastaneye gittiğimde bir, en ufak bir şeyde bile saçma sapan bir hastalıklar yaratıyorlar doktorlarımız. Allah başımızdan etmesin.
Tabii. Zaten, zaten bir doktor böyle <gasps> yaptığı zaman ben o doktordan biraz şüpheleniyorum. Çünkü doktor dediğin <gasps> diyecek bir durum olsa bile seni korkutmaması lazım. O an panik yapmaması lazım.
Kesinlikle.
Ya o kadar.
Ya sen neden tatlısın ya? Allah'ım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Peki, yok sen de öylesin. Gerçekten bak çok sevdim. Arada bir böyle katıl Ferda'cığım. Bu arada nerelisin sen?
Nereliyim? Ben Mardin Midyatlıyım.
Mardinlisin. Mardin'e buradan selamlarımı gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah bir gün orada. Ama sen İstanbul'da mısın, orada mısın?
Ya ben şöyle çok karışım, hiç İstanbul'a gelmedim. Türkiye'nin her yerine gittim. İstanbul'a gelmedim.
Evet. O zaman Mardin'e bir gün gelirsek inşallah sahnede beraber halay çekeriz.
Ya ben halay çekmeyi bilmiyorum ama sen gel, seninle beraber çek.
Nasıl?
<laughs>
Hem Mardinliyim diyorsun hem halay çekiyorsun. Aa. <laughs>
Ta az önce az önce iş arkadaşlarımla böyle konuşuyorduk. Ee, hafta sonu düğünlerimiz vardı. Hadi size bakın, cumartesi günü bizim kınamız vardı. Benim kuzenim evlendi.
Hı hı.
Ben patronuma söylememiştim. Söylemedim çünkü ben düğünleri sevmiyorum.
Evet.
Baba, babam da bana diyor ki e, patronundan izin almadın mı kınaya gelmek için? Ben dedim baba hafta sonu çok fazla yoğunuz, kesinlikle izin vermez. O da kalkıp patronumu arıyor. Bizim kız böyle diyor. Oysa ki patronum demiş bana bana öyle bir şeyle gelmedi ki bu kız.
Evet.
Hani gelse ben ona bir iki saatine izin veririm. Meğerse ben demediğim için
Evet. Hı hı.
yalancı oldum. <laughs>
Hayda. Hayda.
Yemin ederim sen, ben seninle her şeyi, ne istersen halay da çekerim, göbek de atarım.
İnşallah. Bu arada çoluk çocuk var mı? Nasıllar?
Çoluk çocuk derken? <laughs>
Yani çoluk çocuk yani o zaman sen anne babayla geleceksin.
Ya tabii, anne baba var.
Hani çoluk çocuk var derken hani eşini alırsın, çocukları da bu arada Y K hayranı yaparsın yani şimdiden. Alıştırırsın onları.
Yok İsmail, anne senin kafadanım. Evlilik biraz soğuk.
Evlilik soğuk. Benim gibi düşünüyorsun, ben de öyle valla. Evlilikte biliyorsun değil mi? Çok iş var ya. Tanıman lazım, tanışman lazım, anlaşabilmen lazım. Tartışacaksın ki daha yakından tanıyabileceksin. Ondan sonra cuma sözleneceksin, nişanlanacaksın, kına olacak.
En basit
Bir de davetiye bastıracaksın. Bunu her zaman söylüyorum. Düğün davetiyesi.
ben bana göre değil.
Ev döşeyeceksin. Çok iş, çok.
Çok fazla, çok çok fazla zaman kaybı. En basitinden de güven yok ortada.
Evet. İnşallah bir gün karşına senin güvendiğin bir insan çıkar. Ee, ve ona belki evlilik teklif edersin. Erkeklerden bekleme. Biz bazen çekingeniz bu konuda. Korkuyoruz.
Hmm, ben mi edeceğim?
Evet.
Ben.
Edin, <laughs> edince de bu sefer de başına kalkar. Değil mi? on sene sonra der ki sen beni istemiştin.
Yani asla ya bak büyük konuşmak istemiyorum.
Ee, donmadan inşallah.
Bende öyle bir şey yok, ben ne demem.
Aynen.
O etsin, ben neden edeyim ben?
Tabii canım aynen. Yok zaten biliyorsun ya biz... E, yok.
Ben böyle oturuyorum bekliyorum.
Hayır tabii ki gidip de ona hani ben benimle evlenir misin değil yani evlilik teklif yani konuşursun anlaşırsın karşıdaki insan belki çekingense zaten sen onu fark edersin onu zaten anlarsın.
Ya tabii.
İnşallah e, nasip kısmetinde güzel güzel güller açar inşallah.